Arkadaşlar, TYT'de bedava net diye bir şey varsa o da kesinlikle ekosistem ekolojisidir. İstatistikler ortada. Son 7 yılda hiç sekmedi. Her sene bir soru mutlaka cebinizde. Ama dikkat! ÖSYM burada çok kritik bir ters köşe yapıyor. Besin piramidinde yukarı çıktıkça enerji azalır. Biz buna %10 yasası diyoruz. Ancak biyolojik birikim, yani zehir miktarı yukarı çıktıkça artar. 2019'daki balık kartalı sorusu tam da buydu. Zirvedeki canlı en çok zehirlenen canlıdır. Ayrıca 2024'te olduğu gibi karmaşık besin ağlarında bir canlının hem otçul hem etçil olabileceğini unutmayın. Türkiye'nin biyoçeşitliliği konusu da yükselişte. Bataklıkları kurutmanın doğayı korumadığını, aksine yok ettiğini bilmelisiniz. Kaynak için uzağa gitmeyin. 10. sınıf meb kitabı sayfa 157'deki enerji piramidi ve sayfa 195'teki endemik türler bölümü sınavın anahtarıdır. Başarılar!
Unutma, her konuya değil, yalnızca hedefe yönelik çalışma başarıya götürür. Serinin bir sonraki adımında görüşmek üzere.